Bakın kimler gelmiş. Sultan gelmiş. Gel bakayım Sultan. Gel kuzum gel. Gel bakayım gel gel gel. Gel gel. Uy uy hadi. Sen çok mu acıktın ya? Tamam. Tamam. Vallahi yarım salam gitti. Tamam, bitti. Daha kalmadı. Sen ne yapıyorsun? Sen nerelerdesin? Ha? Unuttun bizi. Değil mi? Sen gelme prenses, hayır. Değil mi Sultan? Bebişler nerede? Nereye bıraktın? Zayıflamışsın sen ya. Ha? Bakmadılar mı sana? Ama gelmiyorsun ki bakalım sana burada. Ha? Değil mi kuzum? <laughs> Doymadın mı sen? Dur bir daha getirelim, dur bakalım. Sultan bekliyor. Doymadı daha. Şuna da vermemiz lazım.